O B S'e işte e, Discord'da falan bu kadar hakim değildim. Benim kanalımda ben dört ay boyunca kendi kendime konuştum burada baba. Deli gibi ne- yani gelen diyordu ki hani sen manyak mısın? Kimse yok mu? Niye? Hani neden yayın yapıyorsun diyorlardı bana. Ya kardeşim ya hani o yüz izlenen yüz izlenerek gelmedi oraya. O da on izlendi. yirmi izlendi, elli izlendi, sonra yüz izlendi. Benim chatte normalde şeydi baba. Direkt zincirli kuyuydu burası. Ee, hani ölüleri ölüleri gömüyordu. <laughs> Kimse konuşmuyordu. Ondan sonra Mert geldikten sonra burada bir şey oldu. Bir hava bir değişti. Ondan sonra insanlar birbiriyle konuşmaya başladı. Bilmem ne oldu. İşte e, sağ olsun işte Burak geldi, Erdal geldi. Onların ekipten olanlar Emir abi. Bana hayatımda ilk defa birisi host attı mesela. O da, o da ilk ilk atan kişi Emir Benderlioğlu yani. P U B G oynuyordum o zaman. Ee, Kozmik Karınca geldi. Takibe başladı. Şimdi ben gördüm tamam mı ikinci ekranda. Ama diyorum ki ya fake'tir diyorum ya. Adam diyorum beni niye takip etsin baba? Herifin iki buçuk milyon abonesi var YouTube'da. Beni nereden gelip takip edecek? O chatten yazıyormuş. Benim chat bug'a girmiş abi o ara. Ben göremiyorum. Benim çocuklardan biri dedi ki moderatörlerden. Abi dedi şu an yayını kim izliyor biliyor musun dedi. Kim dedim? Abi dedi adam dedi Kozmik Karınca dedi ya. iki buçuk milyon abonesi var YouTube'da dedi. Sana dedi yazıyor dedi sen cevap vermedin dedi. Abi direkt e, bağlantısı kopmuş chat'in. Yazdıkları gelmiyor bana. Meğersem oy, aynı oyundaymışız onunla biz. O yazmış işte son A V M'yi sıkmasaydın yerini <laughs> bilemeyecektim falan diye yazmış böyle.